Sevmem. Yine de sen olunca ben huzur bulur kötü düşünmem.
Evet, sıradaki yarışmacı gelsin. Sayın Barış Deniz sahneye lütfen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi şarkı söyleyeceksiniz bize?
Size kendi yaptığım bir besteyi söyleyeceğim.
Çok güzel, buyurun lütfen.
Beyefendi başlayacak mısınız? Daha çok kişi dinleyeceğiz. Başlayın lütfen. Üzgünüz, sizi daha fazla beklemiyoruz. Sırada çok yarışmacı var. Sıradaki yarışmacı lütfen.
Bir dakika. Işıkları kapatalım lütfen.
Hiç sanma uygun değilim. Yardım edersen ben de yapabilirim. Farklıyım belki biraz senden. Ne olur bunu hissettirmesen. Bırakma elimi beraber yürürken, duy sesimi şarkımı söylerken, gör beni önümden geçerken. Bırakma elimi beraber yürürken, duy sesimi şarkımı söylerken, gör beni önümden geçerken.
Çok farklı değilim senden.